Birbirimize olduğu kadar ortak evimiz dünyaya karşı da sorumluluklarımız var. 2017'de büyük bir heyecanla başlattığımız Sıfır Atık projesi bu yaklaşımın bir ürünüdür. Türkiye olarak Sıfır Atık projesiyle kesilmeyen ağaç dünyaya oksijen vermeye devam ediyor. Önlenen sera gazı emisyonu sürdürülebilir bir gelecek umudunu güçlendiriyor. Boşa harcanmayan su adil kaynak kullanımına hizmet ediyor. Bu başarı hepimizin. Gelin siz de Sıfır Atık hareketine gönül vermiş milyonların arasına katılın. El ele verelim, atık kirliliğini hep birlikte yenelim.